Evet biraz uzun bir ara oldu ama geri döndük. Önceki bölümde Bane'i dövüp Scarecrow'un gazıyla kafayı yemiştik.
I built it years ago.
İzlemediyseniz sağ üst köşeden gidip bakabilirsiniz.
Because I had for situations like this.
Buradan devam edelim. Batman Oracle'a Batcave'den bahsediyor. Oracle da haklı olarak Asylum'da Batcave mi olur diye şaşırıyor.
It's me, remember?
Ama bizim Bruce öyle zeki ki ileride lazım olur deyip gizlice kurmuş. Zengin olunca böyle manyak projeler yapabiliyorsunuz.
Yeah.
Göreve giderken fark ettim ki mahkum sayısı artıyor, polislerin çoğu ise ölmüş durumda. Yani işler çığırından çıkıyor. Mağarada araştırma yaparken Titan formülünü Doktor Young'ın geliştirdiğini öğreniyoruz. Joker de bu formülün peşinde. Eğer ele geçirirse binlerce Bane üretip Asylum'u Bane çiftliğine çevirebilir. O yüzden olay ciddi. Bu sırada hazır masa başındayken ben de hatırlatayım. Yağız Play'in Batman videolarını beğenip abone oluyor ve yoluna devam ediyor.
To a even
Nasıl bağladım ama? Batman yeni bir oyuncak alıyoruz. Engelleri bununla çekiyoruz. Basit ama güzel bir çeşitlilik katıyor. Yol üstündeki mahkumları da gizlice hallediyoruz. Ve karşımıza Killer Croc çıkıyor. Bu adam öyle cani ki canlı canlı insan yiyor. Yani gerçek hayatta karşınıza çıksa kesinlikle kaçmanız lazım. Zaten neden kaçmıyorsun ki böyle bir şey gerçekte görsen. Sonra Doktor Young hakkında daha fazla bilgi alıyoruz. Kadıncağız aslında Joker'den kurtulmak için hesaba gelen paraları geri yollamış. Hatta kapatmış. Ama Joker böyle kolay kurtulamaz. Burada amele gibi tırmanıyoruz. Kanca bile tutmuyor. Çünkü bina eski püskü. Yüzeye çıkınca karşımıza sniperlar çıkıyor. Onları hallediyoruz ve devam ediyoruz.
Well, look who it is.
Yeah, big bad Batman. Come on, tough guy. Come and get us.
Oh, look at him. Stuck out there. Ain't you got a cat to rescue from a tree or something?
<laughs> That's right. Go on, get lost. We're in control. Joker will finish you off.
Mahkumlardan biri çıkıp Batman'e artistlik yapıyor. Senden kurtulacağız falan diyor ama yani az önce bu adam Bane'i dövdü. Geçen bölümde az önce dedim. İzlemediyseniz biliyorsunuz. Neyse tabii ki dayak yiyor. Sonra malikane kısmında notları arayan grubu dövüyoruz. Polisleri rehin alan mahkumu da hallediyoruz. Batman bir şey fark ediyor.
What's that collar do? Why is it making that noise?
It's the suicide collar, but it sounds weird.
Suicide collar?
Well, they've got some other name, but, well, we just use them to monitor patients' heartbeats. If it drops too low, the alarm goes off and a crash team rushes in.
And so does my crew if you trigger one. How do you like them apples, Bats? Standing around in the... Hmm, let's see. Ah, the West Wing. They'd be there now if they weren't busy knocking a little sense into cash. I'll tell you what, I won't spoil the surprise and let them know you're coming.
Yolda Cash'le konuşuyoruz ve yeni mahkumlarla dalaşmaya devam ediyoruz. Bir nokta parmak izi takibine başlıyoruz. Kütüphane tarzı bir yere gidiyoruz. Mahkumları temizliyoruz. Yukarıdaki çanı kırıp rehinleri kurtarıyoruz.
Ardından Titan formülünü yok ediyoruz.
It's never this simple with him.
Güzel iş. Çok da seri anlattım bu arada. Koridorda ilerlerken Batman'in geçmişiyle ilgili sesler duyuyoruz. Batman'in Batman olduğu o güne gidiyoruz.
I can't believe you insisted on sitting through that movie again, Bruce. Come on, we'll be late for Alfred.
I'm sorry, Daddy.
Go easy on him, Tom. He loved it so. Alfred will wait. Keep up, Bruce. Where are you taking us?
We can cut through here.
But it's starting to rain. Bruce is tired. Can't we just wait for him here?
Come on, keep up. We're nearly there.
Oh, God!
Please, there's no need for this.
Stay where you are. I'll shoot.
I'll give you whatever you want.
Daddy! Tom! Oh, God! Oh, God, Tom!
Be quiet, lady. Just shut up. Give me
Stay away from me! Run! Mommy!
Come on, kid, this way. Take a seat in my office.
Is he okay? He'll be fine. Kid like that with all that money, he'll be just fine.
Shut up, now! He's eight years old and all alone. Money won't fix that.
Whatever you say, Gordon. His butler's on his way to pick him up. You hear that? He's got a butler.
I'm sorry about that. I just need to ask you some questions. Can I get you anything? You okay? I know you don't feel like answering me, but it's the only way to catch who did this.
Why did he do it, officer? Why?
I don't know. It's this city. There's something wrong with it.
Ve Scarecrow'un sahnesine giriyoruz. Bunu çabuk hallediyorum. Gazdan çıkınca kendimizi küçük bir odada buluyoruz ve bölüm böyle bitiyor.